Merhabalar. Bu videomuzda çok değerli hocamız Kadir Doğruer'le anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı ölümden konuşacağız. Yaşamdan da konuşacağız tabii. Ölümle yaşamın nasıl yan yana yürüdüğünden ve ölümün aslında bize ne demek istediğinden de biraz sizden duymak istiyorum. Gerçekten yaşadığınız, ilgilendiğiniz alan yoğun bakım ünitesi, ölümle yaşamın çok böyle dip dibe gittiği bir alan. Ve biz yaşarken yaşam içindeki ölüm gerçeğini mümkün oldukça görmemezlikten geliyoruz. Peki siz bu alanda ölümle yaşamı yan yana yaşarken size kattığı değerler oldu mu? Yani ölümü hatırlamak, bu kadar yakından görmek yaşam reflekslerinizi değiştirdi mi?
Geçenlerde benim bir küçük kızım var. Onunla sohbet ediyorduk. Kendisi dokuz yaşında. Bana dedi ki, baba dedi, bu yaşadığımız hayat bir hayal.
Ne kadar zekice.
Bir hayalin içindeyiz. E dedim. Ardından dedi ki, ölümle dedi başka bir hayale geçeceğiz dedi. Tamam dedim. Ve dedi biz eğer bu hayalimiz içerisinde kötü bir, kötü yaşarsak sonraki ölümden sonraki hayal içerisinde kabusları yaşayacağız dedi. Aslında dedi doğumla ölüyoruz dedi. Dedim sen bunları bırak, biz bunu <laughs> daha ileride konuşuruz. Ölümle yakın olmak mıydı yoğun bakımda olmak ya da ölümü ötelemeye çalışmak mıydı? Bence biz ölümü ötelemek için yoğun bakımdaydık. Ama ölümü ötelemeye çalışırken de ölümle yan yana oluyorsunuz. Bu ölümle yan yana olmak demek ölümü hatırlamak mı? E, muhakkak. Önemli olan bizlerin e, yaşamımız içerisinde ölümü unutarak yaşamamız. Bu, bu çünkü bize Yaradan tarafından verilmiş bir özellik. Eğer biz devamlı ölümü hatırlayarak yaşasaydık, her anımız, her dakikamız bir eziyet, bir sıkıntı haline gelirdi diye düşünüyorum. Bir yoğun bakım
Ama korka, çok özür dilerim, korkularımızdan dolayı unutarak yok saymak da başka sorunlara yol açıyor gibi geliyor. Yani ölümü, ölümle barışmak, ölümle barışarak yaşamın sevincini hissetmek daha mümkün gibi geliyor bana. Çünkü biz kork
muhakkak katılıyorum. Ancak o barışmayı yap, yaparak mı biz acaba ölüme uzak yaşıyoruz, öteliyoruz ya da ölümü ötelediğimiz korkularımız nedeniyle mi öteliyoruz? Ya da bize bahşedilen yeteneklerimiz nedeniyle yo, ölümü hatırlamamak gibi bir özelliğimiz mi var? Ölümle barışabilmek çok güzel bir şey. Onu yapabilsek keşke.
Çünkü o zaman hayatın anlamı ve neşesi de sanki daha rahat hissedilir. Çünkü korku hayatın neşesini de şey yapıyor ya, alıp götürüyor. Her türlü korku, ölüm korkusu da öyle.
Muhakkak ki. İşte sorunuzun içerisinde var olan şey sizin ölümle yan yana olmanız bana ne öğretti sorusuna şöyle.
Ölümle anlaşmayı, ölümle geçinmeyi, ölümle barışmayı öğreniyorsunuz. E ama eğer o gözünüz varsa orada, her yoğun bakımda yaşayan, her yoğun bakımda hizmet veren ölümle barışmış mıdır? Sanmıyorum. Çünkü ölümle barışmak çok farklı bir şey. Ölümün varlığını kabullenmenin ötesinde bir şey çünkü. Bir şekilde bazen şunu diyorum, mesela doğmakla biz hastalanıyoruz. Ve bu hastalık öyle bir hastalık ki ölümcül bir hastalık, yaşamak hastalığı. Ve kurtuluşunuz yok. E, muhakkak öleceksiniz.
İşte barış, evet, barışmayı belki şu düzlemde değerlendirmek lazım. Bu gerçeği kabul etmek. Çünkü gerçeği kabul ettiğimizde rahatlıyoruz. Kaçınılmaz bir şey. Bu gerçek, az önce ifade ettiğiniz gibi doğumla beraber bu gerçeğin içine düşüyoruz.
Evet, yani bu gerçeği kabul edeceksiniz, doğru. E, ama gerçeği kabul etmekle barışmak arasında da bir ayrım var diye düşünüyorum. Barış, e, onunla barışmak demek ölümün bütün getireceklerini kabul etmek. Ve bu getirmekle birlikte ölümün hazırlığını yapmak, ölümü içinizde ötelemeden onu içselleştirebilmek. Bu, bu çok kolay bir şey değil. Dini inançlar bir şekilde ölümle barışmayı öneriyor. Ölümle barışabileceğiniz yolları açıyor size. Ama bunu ne kadar başarabiliyor? Her inanan bu ölüm başarısını gösterebiliyor mu? Benim gördüğüm şöyle bir şey var. Yoğun bakımda tabii biz çok fazla kayıp yaşadık. Ve bu kayıplar sırasında çok net ayrımlar söylemek belki haddimi aşmak olacak ama gördüğüm şuydu. Dindar kesimden gördüğüm bir insanın ölüm karşısındaki isyanı daha fazlaydı. Öte yandan bu öyle görünmeyen, daha farklı görünen bir e, gruptan gelen insanların ölümle karşılaşması ise daha sakin ve daha yumuşak oluyordu. O isyanı neden öyle yaşıyorlar? Ben diyorum ki ya senin inancın yok mu? Sen neden inan, inandığın, inancın sana bunu söylüyor. Sana bu emir, ölüm bir emir. Bunu kaçamazsın. Neden bu isyan? Neden duvarları kırıyorsunuz? Neden bize saldırıyorsunuz?
İşte o gerçekliğin bilincine ulaşmak belki farklı bir şey.
Evet.
Sadece hani inanıyorum demek onu sağlamıyor.
Olmuyor, yetmiyor.
Farklı bir bilinç seviyesine ulaşmak, o gerçekliği kabul etmek belki.
Evet, bu çok önemli bir şey. O nedenle ben ölümün bilincine varmanın herkese nasip olmadığını düşünüyorum. Kendime de nasip olmamıştır belki. Olmasını çalıp çabalıyorum. Yani ölümü anlamaya, ölümü yorumlamaya, ölümle ilgili öngörmeye, ölümümle değil, ölümle ilgili, ölüm kavramıyla, ölüm idesiyle bir şekilde bir noktada kendimi bir yere getirmeye çalışıyorum. Yeterince gelebiliyor muyum? Açıkçası bilmiyorum. Çünkü öyle şeyler yaşadık ki o yaşam yaşadıklarımızla ölümün bize verdikleri çok farklı etkiler oluşuyor.
Mesela
Örneğin şöyle bir şey, çok biraz üzücü, her anlattığımda böyle tüylerim diken diken oluyor. Pandemi döneminde genç bir e, hastamız oldu, erkek. Bana refere etmişler hastayı. E, ben aynı zamanda ECMO ile ilgileniyordum.
ECMO yapılan yerlerde çok nadirdi o dönemde. ECMO için bize geldi. ECMO yapıyoruz. Eşi de bir hanımefendi, kapalı bir hanımefendi, mütedeyyin birisi. İnanılmaz bir, nasıl diyeyim, böyle telaşlı, ajite, işte eşi kaybedilecek, kaybedilebilir, risk çok yüksek. Olağanüstü ajite, etrafa böyle çok saldırgan, yanında duruyor, elini tutuyor ve bir şekilde benimle temas kurmaya çalışıyor. Fakat ya doktorum ne olur kurtarın, ne olur kurtarın. İnanılmaz bir şey, o, ama ilişkiyi o kuruyor. Geliyor, sarılıyor, beni onsuz bırakma. Felaket bir stres var aramızda. Hasta bu arada iyileşti. ECMO'dan ayırma aşamasına geldik. Uyandı, yemek vermeye başladık. Adamcağız dedi ki, niçin benimle uğraşıyorsunuz dedi. Ben öleceğim.
Hastalar genellikle hissediyor mu öleceklerini?
Ölüm hissedilen bir şey.
Yani ölecek değil mi?
Evet.
Biz de birkaç öyle hastamız olmuştu. Kanama takibi yapıyoruz. Sürekli ben öleceğim, ben öleceğim. Gerekli bütün tedaviler yapılıyor. Sürekli ben öleceğim ve böyle birkaç tane oldu meslek hayatımda. Asistanlık yıllarımda Süleymaniye'de çalışırken ve gerçekten öyle oluyor.
Evet, bu beyefendi de ben öleceğim dedi, benimle uğraşmayın.
Birisi ölmeye karar verince siz ne yaparsınız?
Geri dön, hiçbir şekilde dönüş mümkün değil. Zaten biz hekimler resmen rol yapıyoruz, doktorculuk oynuyoruz. İyileşme varsa bedenden, ölüm varsa yine bedenden. O, o ruh karar veriyor ona. O ruhun ötesinde de yukarıdaki yaradan bunu yönetiyor. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Buradaki olguda da onu gördük. Bu beyefendi öleceğim dedi ve öldü.
Peki sonra nasıl öldü? Yani hani iyileşmişti, yemeye başladı falan.
Öldü.
Sonra ne geriye gitti?
Tamamen kötüleşti. Her şey kötüleşti, alt üst oldu ve öldü. Onu yönetemiyorsunuz. Tabii biz hepimiz endişe içerisindeyiz. Eşine nasıl söyleyeceğiz? Ve benimle kurduğu temas nedeniyle ben ona söylemeyi cesaret edemiyorum. O üzüntüyü kaldıramayacağım çünkü. Çocuklara söyledim. Lütfen dedim siz söyleyin. Ben dayanamayacağım. Oturdum, onlar söylediler. Tabii ciddi bir feveran koptu. Çok yüksek sesle ağlamalar, bağırmalar, felaket. Yani duymak, dışarıdan duymak bile insanı etkiliyor.
Aslında kalan kendisine daha çok acıyor ve kendisini üzülüyor değil mi? Yani sonuçta giden vakti gelince gidecek. Kalan onun yokluğuna işte beni onsuz bırakmayın. Çünkü onunla ilgili bir yaşam algısı, yaşam planı, bütün yaşamın senaryosu onunla ilgili olduğu zaman kalan boşluğa düşüyor. Aslında belki ölüm bizi onun için de çok korkutuyor, kalanı korkutuyor. Ne yapacağım onsuz?
Evet, şimdi bu, bu söylediğinizi destekleyecek bir şey söyleyeceğim. Bu anlattığım anekdotun devamı bunu destekliyor. Ardından bu şeyle her şey söndü, herkes dağıldı. Sonra bir baktım yoğun bakımın kapısında hanımefendi duruyor. Diyor ki ben diyor hocayla görüşeceğim. Çocuklar da benden uzaklaştırıyorlar.
Ki o ajitasyonu yaşamayalım diye. Dışarıdan yalvarıyor. Hocam ne olur beni yanına al. Ben dedim ki lütfen izin verin gelsin. Geldi yanıma, dedi ki senden bir şey istiyorum dedi. Buyur dedim, ne istiyorsun? Dedi çocuklara sen söyleyeceksin babalarının öldüğü. Bu dayanılır bir şey değildi. Kabullendim, kabullenmek zorundaydım, onu kıramazdım. Sonra iki çocuğun yanına götürdü beni. İkisi de engelliymiş.
Ay canım benim.
O zaman işte beni onsuz bırakmanın anlamı ortaya çıktı.
Tabii. Anlamı, evet.
Ölümün nasıl bir yoksunluk oluşturduğunu onun hayatında, giden için değil, kalan için. Ama o adam da belki de gitmeye onun için karar verdi, dayanamıyordu. Ve iki çocuk, birisi on sekiz, birisi yirmi bir yaşlarındaydı. Birisi tekerlekli sandalyede oturuyordu ve aynı zamanda mental sorunları da vardı. Dedi ki böyle kötü bir konuşmayla, doktor amca dedi babam öldü mü dedi. Ben söyleyemedim. Çok ağır bir şeydi bu. Yani şu anda bulunduğum nokta nedeniyle şükrediyorum. Diyorum ki artık onlar bitti. Artık ölüm bahsetmeyeceğim. Ölüm içimde yaşayacağım. <laughs> İçimde olacak.
Şimdi o alandan <laughs> çıktınız, tam e, tersi bir alanla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Ölümle yaşam arasında değil de tam olarak yaşamın içindesiniz ve yaşamı daha da iyi hale getirmek için çalışmalarınız var. Neler yapıyorsunuz?
Evet. Ölümden uzaklaşmak mümkün değil. Hepimiz öleceğiz. Tartışmasız. Önemli olan iyi ölebilmek.
Ve iyi yaşayabilmek.
İyi ölebilmek için de iyi yaşamanız gerekiyor.
İyi yaşamak lazım.
Yani yatakta ölmek, ben, ben hep yıllardır yoğun bakımda yatakta ölenleri gördüm. Ve kötü bir ölüm. Şimdi bu bir şey gibi oluyor yani Allah'ım sana itiraz ediyorum gibi ama o da onun takdiri ama ama görünen o, gör, görünen o ki ne bileyim yatakta, çünkü teknolojinin gelişimiyle insanların ölümüne izin vermiyoruz.
Değil. Sadece sadece bir istek, bir evet, evet.
Eskiden insanlar evlerinde ölürlerdi.
Ve çok daha huzurlu ölürlerdi sanki.
Evet, veda ederlerdi, giderlerdi.
Çok daha, evet, evet.
Çünkü ölüm, ölüm ölmek aslında bir vedadır.
Evet.
İnsanları ailelerinden alarak, yoğun bakıma koyarak vedalarını engelliyoruz.
Engelliyoruz. Bizim bebeklerde de bazen ihtiyaç oluyor, yoğun bakıma giriyor. Mesela annesinden uzak, en güvenli alanda uzak, yaşama tutunmaya çalışıyor. Biraz erişkin yoğun bakımları da sanki ona benziyor değil mi? Vedalaşacak, ailesiyle beraber olmak istiyor, daha huzurlu bir ortam istiyorken bir sürü aletlerle yaşamda tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Hatta yaşamda tutmak bile değil, sadece nefes alıp veriyor. Aletlerle e, makineyi çalıştırıyorsunuz.
Evet, bir noktadan sonra, bir noktadan sonra oraya geliyor tabii.
Aslında bu yaşam değil, öyle değil mi? Yani
Ona da hakkım yok. Ona da karar, öyle karar verdim. Yani eğer o insan yaşıyorsa takdiri o, ne diyeyim?
doğru, haklısınız. Zaten
Bir şey diyemiyorum ki, ben kalkıp onu öldüremem ki. Ben ona da karşıyım.
evet.
Yani kalkıp onu bunu kapatmak benim hakkım değil ki.
Ama mesela ben hep çevreme şunu söylüyorum, daha vasiyetimi yazmadım ama terminal dönemdeysem lütfen beni yoğun bakıma bırakmayın, lütfen beni hastaneye götürmeyin. Sonuç itibariyle orada birkaç saat belki veya birkaç gün, belki birkaç ay Sadece soluk alıp vereceğim. Bu sanki daha şey gibi, huzurlu olur gibi geliyor. Mesela bizim doğum sürecinde hep insanlar birilerinin doğumunu dinler ve der ki ya keşke ben de öyle doğursam. Kolay doğumları dinledikçe. Ben babamın vefatından sonra şunu demeye başladım. İnşallah ben de öyle vefat ederim. Çok güzel vefat etti çünkü. Her şeyi bilerek, vedalaşarak, iki gün öncesinden annemi aramış, işte anneme hacı derdi, hacı ben melekler geldi gideceğim artık. Annem de ona takılıyor, diyor ki ya kıskanırım seni meleklerden, ne demek beni bırakıp nereye gidiyorsun falan. İki gün sonra çok böyle güzel bir şekilde acı çekmeden. Mesela ben ondan sonra şunu demeye başladım. İnşallah ölümümüz güzel olur. Hani büyükler derdi ya, onu duyardım da anlamlandıramazdım. Sonumuz hayır olsun.
Evet. Evet, bence de öyle. O yaşadıklarım nedeniyle bunu çok iyi anlıyorum. O nedenle iyi ölmek demek iyi yaşamak. İyi yaşamak da işte kendimize iyi bakmak. Bize verilen emaneti korumak. Bu emaneti korumak zorundayız. Bu korumak için de işte ben şu anda oradayım, o taraftayım.
Neler yapıyorsunuz hocam?
Şimdi yaş aldıkça, yaş ilerledikçe insanların bir takım süreçlerinde, metabolik süreçlerinde eksiklikler oluşmaya başlıyor. En önemli fabrikamız bizim hücre içindeki mitokondrimiz. Mitokondrinin üretimi bozuluyor, eksiliyor ya da yaşadığımız şehir, stresler, özellikle de yeme içme alışkanlıklarımız bizim aşırı zararlı yüklerle yüklenmemize neden oluyor. Bunları uzaklaştıracak bir takım yöntemler var. O yöntemleri kullanarak detoksifikasyon dediğimiz bu toksinleri uzaklaştıracak bir takım destek ürünleriyle bunu sağlamaya çalışıyoruz. Ancak ben bu olaya işte damardan bir şeyler alın, ağızdan bir şeyler alın, onlarla siz detoksifiye olun, kendinizi iyi hissedin, işte immün sisteminiz güçlensin. Bence hayat böyle bir şey değil. Bir üçgen olarak bakmamız gerekiyor. Bizim mental olarak, yani psikolojik olarak, fiziksel olarak ve biyolojik olarak. Yani üç geni tamamlayacak köşeleri bizim sağlıklı tutmamız gerekiyor. Bizim hem iyi bir metabolizmamız olmalı, hem iyi bir fizik durumumuz olmalı, hem de mental olarak da iyi durumda olmalıyız.
Zihinsel olarak da düşünce, duygu, düşünce dünyamız, duygu dünyamız, yani yaşamla ilgili algılarımız, bağlantılarımız, ilişkilerimiz.
Zihinsel olarak, evet. Evet, kesinlikle.
Genellikle benim gördüğüm hani bu şeyde sağlıklı olmak adına şu üçgenin iki ayağıyla çok ilgileniliyor.
Kesinlikle.
Özellikle günümüzde. İşte sağlıklı beslenelim, sporumuzu yapalım ama düşüncelerim beni yoruyorsa beden gene hasarlı çalışıyor.
Kesinlikle. Bu üçgeni tamamlamadığınız müddetçe ne yazık ki Bütün çaba eksik. İşte koşarsınız, yürürsünüz ama öbür taraf bozuk. Bir anlamı yok. Biyolojik olarak işte bir sürü insanlar bir sürü ilaçlar alıyorlar, maddeler. Ya bunu yapıyorsun da diğer tarafları ne yapıyorsun? Sen mental olarak neredesin? Ama bunu anlatmak şu anda ne yazık ki bizim toplumumuzda çok kolay değil. Bu algılar çok eksik hala.
Hele de
Olaya böyle bakamıyorlar. Bir moda var. İşte damardan şunu yapalım var. Bunu yapalım var. Ben onu...
bir de sadece fizik beden üzerine yatırım yapılıyor ve o popüler hale getiriliyor.
Evet.
Fizik bedenin şöyleyse işte hatta estetik ameliyatlarla istediğin ölçülere gelebiliyorsun, şişiriyorsun, ufaltıyorsun, büyütüyorsun.
Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki.
Fizik bedenin böyle olursa sen iyisin, hoşsun, değerlisin, sevilensin. Ama duygular öyle demediği zaman beden tam tersi bir kaosa düşüyor bu sefer. O yapılanlar da yetmez oluyor.
E tabii bütün hastalıklarımızın temelinde aslında bizim psikolojik, düşünsel altyapımız yatıyor. Biz kendi kendimizi hasta ediyoruz.
Hatta ölüme bile kendimiz karar veriyoruz dediniz ya, belki de o baba artık gitmek istedi, ona dayanamadı.
Evet, evet. Evet, gerekiyordu demek ki. Öyle, o karar onun için gerekliydi, onu verdi. O nedenle bizim bu üç noktadaki sağlığı korumamız gerekir. Benim bulunduğum noktada da biz bunu hedefledik. O nedenle bünyemizde işte fiziksel e, sağlığı sağlayacak kayropraksi uygulamaları, psikoloji destek programları ve I V destek ve oral destek programları var. Aynı zamanda homeopati de uygulanıyor. O nedenle bütüncül yaklaşımın bu farklı komponentleri içermesi gerektiğine inandığım için böyle bir yapı oluşturdum.
Hocam aklıma hep takılıyor, sizi bulmuşken sormak istiyorum. Vardır ya efsaneler, işte yoğun bakımdan çıktıktan sonra veya uzun bir ameliyattan sonra hasta hayata döndü ama kişiliği tamamen değişti. Karakteri değişti. O adam gitti veya o kadın gitti, başka birisi geldi. Olumlu veya olumsuz. Bu efsane mi oluyor mu?
Oluyor. Çünkü öyle ağır bir şey yaşıyor ki o ağır şeyi yaşadıktan yaşadığı sırada yüzleştikleriyle hesaplaşıyor. Ve bu hesaplaşma sonrasında da bir takım değişkenler oluşuyor. Ne bileyim, aile içinde belki kayboluyor. Ya da ailenin içine dönüyor. Ya da kendisi ne bileyim agresif birisiyken daha yumuşak birisi oluyor. Korkuyu görüyor ya da korkuyla yüzleşiyor. O yüzleşmelerin sonucunda bir takım değişimler yaşanıyor. E tabii ki o şöyle bir şey var. Biz hep ruhu öteliyoruz. Doktorlar olarak ben ona anestezik verdim, uyuttum, hiçbir şey hissetmez. Çok yanlış. Ama ruh hep var ve hep olacak.
Ve bedende de tesir ediyor.
Evet, kesinlikle etki eder.
Mesela ben şeyi çok görüyorum. İşte aynı doz ilaç, kas gevşetici İşte kilogram başına ne kadar veriyorsanız o kadar veriyorsunuz. Hasta gevşemiyor, kasıyor. Bir şekilde müdahale edemiyorsunuz, alan açamıyorsunuz kendinize. Yani beden orada kendisine göre işliyor. Onun bir hafızası var. Ruh mu orada gene işliyor bilemiyorum ama sonuçta sadece o dediğiniz gibi biz beden üzerinde hakimiyet sahibi değiliz.
Kesinlikle. Ben bununla ilgili iki şey anlatabilirim. Bir tanesi şöyle, bir ameliyat sonrası hastamız biraz sıkıntılı, uyutuyoruz, derin uyutuyoruz. Aşırı hızlı bir ritmi var, kalp ritmi var, tansiyon fırlamış durumda, çözemiyoruz. Bir sürü ilaçlar gidiyor. O sırada bir misafirimiz geldi. Kendisi de ney üstadı. Kendisinden rica ettik. Ben inanıyorum çünkü uygulamışlığımız da var. Kendisi üfledi. İnanın monitörde yavaşladığını ve tansiyonun düştüğünü gördük. Bunu gördükten sonra kalkıp işte ben ilaçları verdim, uyuttum. Uyumak ne demek? Bize uyku bahşedilmedi, biz uyuyabiliyoruz. Ama benim sahte uykum aynı şey değil. Diğer yandan başka bir e, hadisede bir hastamız vardı. Ağır bir beyin hadisesi, şuuru kapalı, komada. Hiçbir ilaç vermiyoruz. Koma halinde. Ve eziyet çektiği düşünülüyor aile tarafından. Ölmüyor da kadıncağız. En son dedim ki hasta yakınları soruyor ne zaman ölecek diye. Ben ne bileyim, bilmiyorum. Zaten süre veren hekim arkadaşlarıma da şaşırıyorum. Nasıl biliyorlar onu bilmiyorum.
Doğumu da bilmiyoruz hocam mesela.
<laughs> Değil mi?
Hasta soruyor ne zaman doğacak diyorum. Doğduğu zaman öğreneceğiz.
Evet.
Ben de hatta bebeğin başını görüyorum bazen. Ne zaman doğacak?
Evet.
Ya beş dakika sonra mı on beş dakika sonra mı gerçekten bilmiyorum. Ölüm de böyle demek ki.
Kesinlikle. Evet, ölüm de böyle. Ölümü ben nereden <laughs> bileyim?
Evet.
Sonra ölmüyor. Dedim ki bir şey önereyim size dedim. Reiki master'ı bir dostum var dedim. Ona rica edelim. Gelsin bize söylesin. Kabul ettiler, geldi. Baktı. Dedi ki hanımefendi de ümidimiz yok. Biliyoruz dedim, ümidimiz yok. Ee, ama dedi bir vedaya ihtiyacı var.
Onu hep duyuyoruz böyle halk arasında da söyleniyor demek ki.
Dedi onun bir veda, birisiyle veda etmesi gerekiyor. Ben bilemem kim olduğunu. Aile düşündü. Aa dedi, dargın olduğu bir gelinimiz var Amerika'da. Çağırdılar, kadın geldi. Helalleştiler ve kadın on on beş dakika sonra vefat etti.
Hani gözüm açık gider muhabbeti var ya, demek ki böyle bir şey.
Burada ruhun bedenden ayrı olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Biz bunlara tanıklık ettik, gördük. O nedenle kalkıp işte o duymaz, uyuyor, işte onun yanında konuşmak, komadaki hastanın yanında kötü şeyler. Kesinlikle karşıyım. Çünkü ruh her zaman var ve duyuyor. Zaten bizim bizi terk eden, bedenleri terk eden ruhlar da bizimle birlikte her zaman.
Ben anesteziyle işte ameliyat yaparken hasta anestezide sonuçta hiçbir şey duymuyor ama orada dokunduğum bütün doku canlı.
Ve bir şey hissediyor. Bana öyle geliyor. Mesela çok dikkat ederim. İşte gereksiz yere tampon bile yapılmasını istemem. Çünkü orada canlı bir dokuya gerekmedikçe dokunmamak lazım. İşte klasiktir genellikle rahim dışarı çıkarılır sezaryen ameliyatlarında rahat bir alan sağlamak ve görmek için. Onu ben mümkün oldukça ihtiyacım yoksa yerinden oynatmam. Çünkü oradaki doku canlı. Oradaki her bir hücre bir şey yapıyor orada. Ben böyle hoyratça davranamam. Gerçekten.
Dokuya saygı göstermemiz lazım. Dokuya saygı göstermeyen cerrah arkadaşlara çok kızardım.
Kesinlikle.
Ya diyorum o canlı ya, yapmayın, etmeyin.
Evet Can. Mesela aspiratörü geliyor tutuyorsun. Orada gereksiz bir dokuyu tutuyor, bağırsağı içine alıyor.
Evet.
Ya orada o ne hissediyor bilmiyoruz ama kesin bir şey hissediyor. Ee, onun için
Tartışmasız katılıyorum. Onun için bunu ihmal etmememiz gerekiyor.
kesinlikle. Belki buradan genç arkadaşlara da bir tavsiyem olur. Dokuya saygı göstermek.
Tartışmasız, kesinlikle. Yani her dokuya, mesela bazı cerrah arkadaşlarımız full cut dikiş yapıyor. Ya orada fasya var, kas var, yağ dokusu var, cilt.
Halbuki onlar ayrı ayrı.
Lütfen bunları ayrı ayrı birleştir.
Hızlı bitiriyoruz. <laughs> Hızlı cerrah, hızlı şey.
<laughs> Hızlı, ne, nereye yetişiyoruz? Tamam, ameliyatların kısa sürmesi çok önemli. Gerçekten gördüğüm şu, benim anestezist olarak bir ameliyat ne kadar hedefi doğrultusunda ne kadar kısa sürdürülüyorsa o kadar az hasar veriyor. Yani bir cerrahın hedefe yönelik hareket etmesi, hedefini çözmesi, etrafla uğraşmaması gerekiyor.
Cerrahın rahat çalışması için de anestezi çok önemli. Değil mi? Yani siz bize konforlu bir alan sağlıyorsunuz ki biz rahat rahat çalışıyoruz.
Şimdi orada tabii görevimiz bizim o gibi duruyor ama aslında o değil.
Yani
Biz orada hastanın güvenliği için oradayız. Ameliyatının yapılabilmesi için oradayız. Benim görevim cerraha konforlu bir ortam yap- yaratmak değil.
yok şey anlamında hani böyle rahat gevşediği zaman hasta, mesela batın ameliyatlarında hasta kasıyorsa zaten çalışamıyorsunuz.
Evet. Çalışamaz.
Ekstra alet kullanıyorsunuz, açmaya çalışıyorsunuz, dokular tekrardan geriliyor.
Bunun amacı konfor değil. Bunun amacı, bu, buradaki söylem şöyle olmalı.
E, tabii tabii güven tabii.
Şuradaki şöyle olmalı. Anesteziyi siz eksik yapıyorsanız cerrah şunu der, kasıyor. Anestezide de üç ayak vardır. Amnezi yapacaksınız, analjezi yapacaksınız ve kas gevşemesi yapacaksınız. Bu üçünü yapmadığınız zaman anestezi anestezi değildir.
Analjezi özellikle hasta uyanırken de yani ağrı kesici çok önemli geliyor bana.
Her aşamasında tartışmasız.
Çünkü hasta ağrıyla uyanırsa o ağrıyı kesemiyorsunuz. Ne kadar rahat,
Eğer ağrı duyuyorsa cerrahi sırasında ağrı varsa eğer onu ameliyat sonrasında kesmek çok daha zor. O nedenle eksik analjezi olmamalı, eksik hipnoz yani amnezi olmaması gerektiği gibi eksik kas gevşemesi olmaması gerektiği gibi. Bu üçlüyü bozmadan devam ettirmeniz lazım. Ve bizde ne yazık ki çok eksik, insanların ameliyat sonrası ağrılarına özen gösterilmiyor. Ben şunu hatırlıyorum, kız kardeşim doğum yaptı. Ağrısı var. Diyorum ki ben ağrıyı kesemem ama bir yakınımız vardı.
Ben ağrı kesici, diyor ki ağrı çeksin diyor, doğum yaptı. Yani şimdi neden beden?
Beden neden ağrı çeksin ki?
Şimdi eğer olanak verildiyse, o bilgi bize sunulduysa o bilgiyi kullanmamız için.
Evet, ne? Ver, evet. Evet, kullanmak lazım kesinlikle.
Eğer biz ağrıyı kesebiliyorsak niye ağrı duysunlar?
Ki niye? Evet.
Biz ameliyat sonrası ağrıda mesela çok ilginç. Aa, bir şey yok, bir şey yok. Koskoca ameliyat oldun, ağrı duyacaksın tabii.
Ama boşuna beden bir de bunu hafızaya alıyor ya, en ufak bir şeyde o yerden gene ağrı hissediyor.
E tabii.
Onun için ağrı duymaması
E tabii bir de başka bir şey var. Ağrı duyduğu zaman bir insan ameliyat sonrasında iyileşme süreci uzuyor.
uzuyor tabii.
Çünkü yara iyileşmesi bozuluyor.
Tabii çünkü beden geriliyor, ağrı duymamak için postürünü değiştiriyor, bozuyor, gerginlik.
Evet, evet. Mikrosirkülasyonunuz bozuluyor, her şey bozuluyor.
Evet. Için mümkün oldukça ağrısız bir e, ameliyat ve sonrası önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocam yıllar önce doksan dokuzlu benim liseden fizik hocam bir trafik kazası geçirdi. Beyin ameliyatı oldu. kırk gün boyunca yoğun bakımda kaldı. Uyutuldu sürekli. E, uyandıktan sonra hiçbir şey hatırlamıyor. Eşini, çocuklarını, isimlerini hiçbir şey hatırlamıyor. İşte şeylere, rakamlara, formüllere boş boş bakıyor. Hiçbir şey hatırlamıyor. Sadece namaz sure ayetlerini ezbere biliyor. Tek aklında kalan o. Böyle ilginç olaylar var mı veya bunu nasıl açıklıyorsunuz? Bilimsel olarak nasıl açıklıyorsunuz? Bir şey daha, sonra evine geldi. Evinde ziyarete de gittim. Beni görünce ismimi hatırladı. Hala çocukların ismini hatırlamıyordu, eşinin ismini hatırlamıyordu. Beni gördü ve Ayşe dedi. Nasıl, nasıl izah ediyoruz bunu?
Şimdi bu konu neuroscience'ın, yani nörobilimin konusu. E, ne yazık ki Türkiye'de neuroscience konusunda çok etkin çalışmalar çok az, çok eksik. Bunu söyleyebilmek için, bilimsel dayanaklarını söyleyebilmek için bu konuda biraz daha deneyime ihtiyacımız var. Dünyada da çok az. Şimdi neuroscience'da bir takım yaşadıklarımızın beyindeki değişkenlerini izleme bilimi. Bunu, bunu söylemek çok kolay değil. Bu konuda çok araştırma yapılması lazım. Hasarı olmuş ya da beyin travması olmuş olan birisinde beynin hangi bölgelerinde nasıl aktivite değişiklikleri olduğunu gösterebilmek lazım. Neuroscience bununla ilgileniyor. Hatta benim kızım psikoloji eğitimi aldı. Tezi de dini inançların beyindeki değişkenlerini araştırdı. Yani din inancının beyinde hangi bölgeleri etkilediği, nerede yoğunlaştığı, mesela sureyi okuduğunda ya da bir duaya gittiğinde beyinde ne oluyor, onları inceledi. Sonuç daha ileri çalışmaların yapılması gerektiği. Ama şu kesin ki beyin ruhumuza hizmet eden bir organ. Aslında beyin, beyin kalp gibi, akciğer gibi bir şey. Kendi canlılığı yok. Hatta kalbin canlılığı var. Diğer hiçbir organının canlılığı yok. Kalbi çıkardığımızda kendi kendine atabilir. Ama hiçbir organımız kendi kendine çalışamaz. Beyin de onlardan bir. Sonuçta bir makinenin bir parçası. Beyine çok şey atfetmek doğru değil. Beyin ama çözülebilmiş bir organ değil.
Neresi nasıl fonksiyon gösteriyor? Bu dediğiniz olay sırasında hangi alanda ne kalmış? Bunları gör- söylemek çok zor.
Biraz belki şey gibi de geliyor bana, yani artık bir noktadan sonra bir şeye karar veriyor, ruh mu, bilinç mi bilmiyorum. O karar doğrultusunda da belki bir şeyleri siliyor, hayatta kalacağım ama böyle kalacağım. Belki spiritüel boyutta böyle yorumlar da yapılabilir. Hayatı bu şekilde idare ettireceğim gibi.
Söylediklerimiz yorum düzeyinde kalır.
Evet, yorum aynen öyle.
İşte birisi çıkıp karşımıza saçmalamayın diyebilir ama benim inancım böyle. Bütün her şey ruhta bağlı. E, beyin, kalp ya da diğer organ sadece bu makinenin birer parçası. Ruh da o makineyi kullanan bir direktör.
Hocam çok keyifli bir sohbetti. Umarım ki ben kendi adıma da söylüyorum, hayata bakışımızı değiştirecek bir şeyler öğrenmiş oluruz. Ölümü hayatın bir parçası olarak kabul etmeyi öğreniriz. Böylece hayat neşemizi daha da arttırabiliriz ve sadece fizik bedenden ibaret olmadığımızı tekrar tekrar anlarız inşallah. Çok teşekkürler hocam. Çok keyifliydi.
Çok özür dilerim. Çok küçücük bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah. Buyurun lütfen.
Abartmayalım. Hayat o kadar basit ki.
Kesinlikle.
Doğacağız ve öleceğiz.
Öleceğiz, bu kadar.
Takılmayın. <laughs> Geçmişe de bağlanmayın.
Kesinlikle.
Gelecek var önümüzde.
Evet. Geleceği de korkularla inşa etmeyin.
Ben teşekkür ediyorum. Yok değil. Hayat, kesinlikle.
Evet. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Benim için de çok keyifliydi. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi günler efendim. Sevgiyle kalınız.